Bakıyorsun buraları, burası yani bir şey bu ya. Bakımsız bir tane ev var mı abi ya? Ne kaşın üstünde göz var, ne gözün üstünde kaş var. Yani kaşla başla böyle karıştırma abi. Bak Formula bir nerede kaşla var?
Baba anlat, aşağısı ne?
Baba Formula bir, Formula iki geldi, Formula üç geliyor.
Evet. Buyurun. Geç.
Formula dört geliyor baba. Alayı Formula bunların baba.
Baba aşağıyı anlat bize.
Tabii tabii aşağısı e, Formula yarışlarının yapıldığı yer.
Monaco.
Monaco.
Evet.
E, Gesikit Kamoj'la Das Vidanya. Hop.
Çok güzel pistine denk geldik.
Evet, çok şanslıyız.
Yarışlar başlıyor. Yarın sıralı yarışlar varmış. Onun için çok mutluyuz.
Oo, süper.
Harika. Muazzam bir yer.
Gerçekten.